Merhabalar. Bu videoda size ösym Görevli İşlemleri Sistemi modülüne kayıt olmayı, kayıt olduktan sonra da ösym sınavlarında görev isteme aşamalarını anlatacağım. Anlatacağım bu videoyu izleyerek ösym sistemine rahatlıkla kayıt olabilirsiniz. Kurum müdüründen, okuldan herhangi bir işlem yaptırılmadan direkt kendiniz üye olmuş olacaksınız ve ilinizde, ilçenizde yapılacak olan ösym sınavlarında görev talebinde bulunabileceksiniz. Bu işlemi daha önceden okul müdürleri yapıyordu. Hala okul müdürlerinin yapma yetkisi var. Ancak ösym tarafından yapılan bir düzenleme ile öğretmenler gerek kadrolu olsun gerek sözleşmeli olsun öğretmenler kendileri kayıt olabiliyorlar. Öncelikle ösym Görevli İşlemleri Sistemi internet sitesi olan gis.ösym.gov.tr adresine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada E-Devlet ile kayıt ol veya sağ üst köşede E-Devlet ile kayıt ol butonlarına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bizi ösym Görevli İşlemleri Sistemi E-Devlet'e yönlendirecek. E-Devlet kullanıcı adı ve E-Devlet şifresini geri yazarak sisteme giriş yapacağız. Eğer ekranda gördüğünüz gibi bir uyarı alıyorsanız zaten siz GİS'e kayıtlısınız. Ya daha önceden E-Devlet ile giriş yaptınız ya da okul müdürü tarafından siz görevli işlemleri sistemine eklendiniz. Kayıtlı değilseniz bir sonraki aşamaları yapmanız gerekiyor. Görevli işlemleri sistemi GİS'e kayıtlı olmayan bir öğretmen biraz önce anlattığım gibi E-Devlet bilgileriyle kayıt ol işleminden sonra böyle bir ekranla karşılaşacak. Hemen yukarıda bir uyarı var. Sisteme kayıtlı IBAN bilginiz bulunmamaktadır. IBAN numaranızı ünvan ve IBAN bilgilerim sayfası üzerinden kaydedebilirsiniz. Öncelikle bu uyarıyı düzeltmemiz gerekiyor. Sol tarafta profilim kısmındaki bilgiler bizim kişisel bilgilerimiz. Burada kurum bilgilerine tıkladığınız zaman hangi okulda, nerede çalıştığınız okulun adresi, okulun iletişim bilgileri gözükmektedir. Bir üstte ünvan ve IBAN bilgilerim var. Buraya tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi ünvanınız öğretmen. IBAN numaramız yok. IBAN numaramız olmadığı için hemen alt tarafta bilgilerimi düzenlemek istiyorum kısmına tıklıyoruz. IBAN bilgilerimizi girdikten sonra burada beyan ettiğim bilgiler tarafıma ait olup doğrudur kutucuğunu işaretliyoruz ve bilgilerimi güncelle diyoruz. Bilgileriniz başarıyla güncellenmiştir. Artık yukarıda bir uyarı yok. Diğer bilgilerimizi kontrol edelim. Ünvan ve IBAN bilgilerim kısmına baktık. Hemen bir üstte adres ve iletişim bilgilerime tıklıyoruz. Burada en önemli husus cep telefonunuz, ve e-posta adresiniz. Bunların güncel olması gerekiyor. Adres eğer güncel değilse adres iletişim bilgilerimi düzenlemek istiyorum. Tıklıyorsunuz. Burada adresiniz var. Adresinizi, cep telefon numaranızı, e-posta adresinizi düzenleyip bilgilerimi güncelle butonuna basıyorsunuz. Adres iletişim bilgilerini güncelledikten sonra burada gördüğünüz gibi adres iletişim bilgileri başarıyla güncellenmiştir yazısı çıkacaktır. Daha sonra kimlik bilgilerim kısmına geliyoruz. Buradaki bilgileriniz doğruysa herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Ama yakın zamanda kimlik değiştirdiyseniz, evlendiyseniz, boşandıysanız, kimliğinizde herhangi bir değişiklik olduysa kimlik bilgilerini Merdis'ten güncelle diyebilirsiniz. Bizi ilgilendiren profilim kısmındaki gerekli değişiklikleri yaptık. Daha sonra görev tercihleri kısmına tıklayarak burada açılan sınav görevlerinden görev talebinde bulunabiliriz. Örneğin en başta 2020 YKS TYT sınavı var. Bu sınavın tarihi 27 Haziran 2020 saat 10.15'te. Bir sonraki sınav 28 Haziran'da 10.15'te, bir sonraki 28 Haziran'da 15.45'te ve bir sonraki MSU sınavı 14 Haziran 10.15'te. Burada gözlemcilik görevi ve yöre dışı sınav görevleri var. Ancak bu sınav görevleri elinizde yapılmıyorsa size görev verilmez. Hemen tıklıyorum. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi burada bir olumsuz uyarı çıkıyor. Aynı şekilde yöre dışı sınav görevlerine de tıkladığım zaman burada olumsuz, yapabileceğiniz yöre dışı bir görev bulunmamaktadır diye bir uyarı veriyor. Görev tercihlerine gelerek buradaki sınavlardan herhangi birine tıklıyorum. Burada görev tipi tercihi salon başkanı ve gözetmen işaretli olarak gelmektedir. Görev almak istediğiniz binalarda maksimum 20 tercih yapabilirsiniz. Bu öğretmenimizin bulunduğu ilde 19 sınav binası olduğu için 19 hak verilmektedir. Ama bir Ankara'da, İstanbul'da daha kalabalık bir yerde olmuş olsaydık bu 19 20 olarak ekrana yansıyacaktı. Buradan okul seçiyoruz, ekle diyoruz. Seçiyoruz, ekle diyoruz. Ekle diyerek istediğimiz kadar tercih yapabiliriz. Yanlışlık yaptıysak buradan herhangi bir okula tıklayıp çıkar diyoruz.
Sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada önemli olan husus sıralamanızı önceliğinize göre yapmanız. Çünkü size ilk birinci tercihten başlayarak görev verilecek. Bu yüzden evinize yakın ya da sizin tercih etmek istediğiniz okulları başa yazınız. Eğer buradaki tercihlerde sıralamayı değiştirmek istiyorsanız seçimi yukarı taşı ve seçimi aşağı taşı butonlarını kullanabilirsiniz. Örneğin buradaki Merkez Cumhuriyet Ortaokulu'nu aşağı almak istiyorum. Seçimi aşağı taşı diyebilirim. Tercihleriniz dışında farklı bir binada atanmak, görev almak istiyorsanız bu butonu işaretlemeniz lazım. Daha sonra sınav görevi hizmet sözleşmesini okudum ve onaylıyorum ve tercihlerimin doğruluğundan eminim butonunu tıklayarak işleminizi kaydetmeniz lazım. Kaydet ve e-posta adresime gönder dedikten sonra sınav başvurunuz alınmış olacak. Burada sol tarafta profilim kısmında adres iletişim bilgilerinde yer alan e-posta adresinize gidecek. O yüzden tekrar belirtmekte fayda görüyorum. E-posta adresinizin, telefon numaranızın güncel olması gerekiyor. Görev tercihlerinde görevlerinizi, tercihlerinizi yaptıktan sonra görev çıkarsa görevlendirmeler kısmında güncel görevlendirmelerim kısmında yer alacak. Bu da ösym tarafından herkese aynı gün açıklanacak. Sol tarafta eğitim işlemleri kısmına tıklayarak burada 7 tane detaylı anlatım videosunu izleyebilirsiniz. Sınavlarda ilk defa görev alıyorsanız ya da görev istediğiniz sınavda daha önceden görev almadıysanız bu videoları izleyebilirsiniz. Geçmiş görevlendirmeler, bu öğretmenimizin geçmişte aldığı bir görev olmadığı için burası boş çıkmaktadır. Ama daha önceki yıllarda, daha önceki sınavlarda görev alan arkadaşlarda buralar gözükmektedir. Sınav değerlendirme formu ise sınavdan sonra yapılması gereken çok önemli bir husustur. Neden? Eğer sınav değerlendirme formunu sınavdan sonra yapmazsanız ücretiniz geç yatacaktır. Sınav günü sınavınız bittikten sonra bilgisayar başına geçip veya telefondan sınav değerlendirmesini yapmanız gerekmektedir. Görev ihmal bilgilerinde herhangi bir cezanız, herhangi bir engeliniz varsa o yansımaktadır. Mevzuat yönerge kısmında ösym sınavlarını ilgilendiren yönerge ve mevzuat hükümleri yer almaktadır. Sıkça sorulan sorularda da kafanıza takılan herhangi bir hususun cevabını bulabilirsiniz. GİS ösym yani ösym görevli işlemleri sisteminde benim anlatacaklarım bu kadar. Sorunuz varsa yorumlar kısmından sorularınızı sorabilirsiniz. Teşekkür ederim.